Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Çiftçi Enes kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Farming Simulator iki bin yirmi oynayacağız. Her zamanki gibi değişen bir şey yok. Ee, birinci bölüm. Bu arada ben modlu oynuyorum. Mod var oyunda. Ee, modu Big Farm kanalı yapmıştı galiba. Ellerine sağlık. Güzel bir mod. Beğendim. Şimdi şu hileli, buna hiç bulaşmayacağım. Direkt yeni oyun diyerek sıfırdan başlayacağım. Harita modu var. Birkaç tane araç modu var. Araçlar birbirinden güzel bence, yani eklenenler güzel seçmiş araçları. Fazla hatalı bir oyun değil, yani mod değil. İş idare ediyor. bir gigabayt boyutu vardı, indirim dedim. Ee, uzun bir aradan sonra da tekrardan başlayalım dedim. Ben de iPhone vardı, iPhone yedi kullanıyordum, yüz yirmi sekiz gigabayt red kırmızı. Ee, onu da çok güzel oynuyordu oyun. Hani indirmiştim de ücretsiz bir şekilde, hop, ufak bir kasma. Şimdi oyun kendine gelsin, biraz kassın şöyle, başta kasıyor çünkü. Tamam, oyun kendine geldi. Grafik rezalet. Şunu hızlandır. Düşük değil, orta. Ya max grafikte de oynayabiliyorum da gerek yok. Şimdi telefonu ısındırmayalım. Isınan telefon sevmeyiz. Şimdi şöyle oyun kendine gelsin. Normalde kasmıyor oyun. Başlangıçta biraz kasıyor böyle. Tamamdır, oyun kendine geldi. Şimdi oyun burada başlıyor. Ben onu girdim, baktım. Hiçbir şey anlamadım. Yani böyle nokta bir şey anlamadım. yüz binle başlamamız gerekirken doksan dokuz yedi yüz otuzla başladık zaten. Ee, bize başta bir tane traktör vardı. Bir tane römork, bir biçer döverimiz var. İki tane de hani şu kesicisi var. Tohum ekmek için e, şeyimiz var. Pulluk muydu, mibzer miydi artık hangisi ise işte var. E, bir de tırımız var. Çok güzel. Ama tırımızın e, dorsesi yok. E, ektiğimiz, hani topladığımız malzemeleri top kes temizleyebileceğimiz, tarladan temizleyebileceğimiz alet yok. Mibzerdi galiba. Mibzerimiz yok. Şöyle bir, bu arada bir de e, güncel değil, son sürüm değil yani oyun. O da biraz kötü olmuş. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yok. Şu biçer döver de neden beyaz? Neyse, beyaz rengi yakışmış ona. Şöyle bir diğer aracımıza da geçelim. Bu modlanmış belli zaten. Böyle araç mı olur? Önü basık. Ama gayet de güzel bir mod. Başarılı. Şimdi haritaya bir bakalım. Zaten hani direkt harita modu. O yüzden haritaya bakmamız lazım. Ee, yani pek bir şey anlamadım şimdi. Ne nerede abi? Bizim tarlamız nerede? Biz niye buradayız? Tamam, yirmi numaralı tarla bizim. Bir de dokuz numaralı tarla bizimmiş. Ee, başka tarla yok. yirmi numaralı tarla yakın görünüyor ama ben dokuz numaralı tarlaya gitmek istiyorum. Buna da nereden dolduracağım ben şimdi? Bunu doldurabileceğim bir yer var mı? Hemen bakıyorum haritaya.
Bunu doldurabileceğim bir yer yok. Varsa da nerede? Bu arada şöyle hemen fiyatlara bakalım. Gördüğünüz gibi bir dünya şey var. Hangisi işe yarıyor, hangisini yapabiliyoruz bilmiyorum. Yani odun falan bile var. Değişik bir mod ya, ben fazla çözemedim. Yani hep şu an hepiniz mod istiyor. Harita modu gelsin, şu modu gelsin, bu modu gelsin. Şimdi arkadaşlar bu oyun bu modlu haliyle yayınlansaydı, firma böyle yayınlasaydı hiçbiriniz beğenmezdiniz. Bu arada çimenler çok güzel. Farming Simulator iki bin on dokuz havası katmış. Hiçbiriniz beğenmezdiniz. Bu ne la, oyun oynanır mı falan filan, bug dolu, şöyle modlu, böyle şöyle böyle bir şeyler derdiniz. Ama hani modsuz çıkınca da illaki mod istiyorsunuz. Siz de anlamış değilim ben. Şimdi dokuz numaralı tarlaya gidelim, şöyle hemen yola bağlanalım. Yerdeki lastik izleri çok güzel. Lastik izi bırakamıyoruz ama o önceden haritanın kendi izi. Böyle bayağı açık bir alan. Haritanın ucu orası. Oradan sonrası aşağı düşüyoruz. Oyunun dünyası tepsi şeklinde çünkü. Şimdi ben bunu nereden... Hop hop oyun kasma. Ee, nereden tohum alabilirim? E, telefonum soranlarınız olabilir. Poco X üç Pro kullanıyorum. Poco X üç N F C almayı düşünüyordum. Ee, o da işimizi görür. Aa bak, başladığımız yere geldik. O, onda da oyun güzel bir şekilde oynanıyor ama ben hazır alıyorum. Pro'sunu alayım dedim. Yani size tavsiye ediyorum. Güzel telefon. Gördüğünüz gibi e, yurt dışı cihazı aldım. Ucuz oluyor. Yani iki yıl garantim olması da olur. Şimdi buradan geçelim. Biraz da F P S'te kullanalım. Oyunun sesi muhtemelen size gelmiyor. Benim sesim geliyordur. Yani araçların sesi çok kafa ütülüyor. O yüzden e, bu arada Instagram'da yukarı kaydır özelliğimin gelmesine dokuz bin sekiz yüz değil dokuz bin dokuz yüz elli beş kişi mi kaldı? Öyle bir şey kaldı. O yüzden Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmında. E, dokuz numaralı tarla solda mı kaldı? Evet. Orada bir şey çarptım ben, bir dakika. Burada bir şey çarptım. Gördüğünüz gibi. O yüzden fazla mod tercih etmiyorum. Hani böyle bir birinci bölüm modlu olsun. Modlu oynayalım bakalım nasıl oluyor, oynayabiliyor muyuz? Biraz da inceleme tarzında bir video olur diye çekiyorum zaten şu anlık. Ee, görüşlerinizi yorumlar kısmında yazarsınız. Zaten biliyorsunuz bu tür şeyleri ben söylemiyorum. Bu ne, kilise mi abi? Güzel, güzel. Buralarda tavuk kümesi falan var galiba. Ee, ve görünmez duvarlar devam ediyor. Çok güzel. Yoldan gidelim biz en iyisi.
Şimdi dokuz numaralı tarlamız nerede? Bu arada oyunun grafiği hani şu çimlerin falan orijinalinden güzel. Hakkını vermek lazım. Buraya çıkabilecek miyiz ama düz duvara? Ee, bu, ben bunu nereden tohum koyacağım onu da bilmiyorum. E, modu kullanan bilen arkadaşlarınız varsa yorumlarda lütfen yazsın. Yoksa bir şey ekemeyeceğiz. Hadi aslanım sen yaparsın. E, bu arada araçlar var. Şöyle göstereyim ben size. Mesela şu direkt Türk bayraklı bir traktör var. Adı, adı neymiş? Mase bilmem ne bilmem ne. Vesaire e, modlu araçlar var. Şöyle bakalım neler eklenmiş. Yani böyle şimdi mesela şu var. Fiyatı da sıfır T L. Bunları almayacağım. Hani fiyatı sıfır T L olan hiçbir şey almayacağım. Hilesiz oynamayalım. Tabii ki de bu serinin devamı gelirse. Şu anlık seri birinci bölüm olsun. Bir e, ısınalım. Kanalı uzun zamandır video atmıyorum. Hesabı. E, bu tarlanın devamı. Ha. Bu tarla mı benim şimdi? Okey, bakalım yan tarlaya bir şey ekebiliyor muyum? Önce aracı doldurmanız gerekiyor. Peki ben aracı nerede dolduracağım? Ayarlar, trafik kapat, yardım yeniden doldurma kapalı. Önce aracı doldurmanız gerekiyor. Hayır abicim, ben nereden dolduracağım? Cumhurbaşkanı Erdoğan Çamlıca Kulesi sadece ne? Ne? Haber çıktı. Sen bir dur şurada abim. Ben bir haritaya bakayım. Haritayı da büyütemiyorum ki şimdi. Ee, inek alma yeri sol aşağıda. Şimdi biz burada doğduk. Doğduğumuz yerde mi acaba? Ha, şuraya bir gideyim ben ya. Hatta direkt tırla gezelim. Nereye işaretledik? Okey. Bir gidip bakalım orada tohum alma yeri var mı? Çünkü tohum almazsak yani oyunun bir anlamı kalmıyor. Aa bak. Dikkat ederseniz sağ sol yapınca tırımızın önündeki e, şu antenler sağa sola yatıyor. Güzel, güzel, ince ufak detaylar. Şimdi silomuz nerede? Tohum alma yerimiz nerede? Burada süt imal ediyoruz muhtemelen. Bunun bir etrafında tavaf edelim. Şöyle bakalım. Tamam, burası klasik yer. Buranın içine tırı soksam mı? Neyse. Denin, böyle saykoluklar yapmayalım ilk bölümden. Aa, burası geç. Abicim ben nereden tohum alabiliyorum? Veya topladığım siloyu nereye döküyorum? Ha, muhtemelen buraya döküyoruz. Burası bizim silomuz, yerin altında gizli bir yer. Ee, peki nerede tohum alıyorum? Şu ok işaretlerini anlamadım ben. Bir oraya bakalım.
Haritada. Mesela hemen ileride. Umarım tohum alma yeridir. İlk böl-, ilk bölümden modumuzu satmayalım. İtfaiye var. Aa, demek itfaiyeymiş burası. Okey, nerede doğduğumuzu da öğrenmemiz güzel oldu. Şimdi bakalım bakalım burası. Yani burada bir harita olacakmış, olmamış. Öyle bir izlenim var. Tohumları şuradan mı alıyoruz? Şuradan bir girelim. Bu arada biz muhtemelen römorku satacağız. Bunu dorsa alacağız. Hadi umarım buradan alınıyordur tohum. Yok abi, buradan da alınmıyor. Nereden tohum alacağım lan ben? Şurada bir işaret var yerde. He, değilmiş. Evet, ilk bölüm tohum alma yerini aramakla geçecek sanırım. Uzun zamandır video atmıyorum. Ee, video atmayı düşünüyorum artık düzenli. Tabii ki de bu e, tamamen sizin e, beğenilerinize, yorumlarınıza da bağlı bir şey. Bu ne abi, tren rayı mı? Geç. Ben bu modu da bu arada şey diye paylaşacaktım. Farming Simulator on dokuz modu, F S yirmi mod falan diye. Belki paylaşırım yani. <laughs> Neden olmasın? İzlenir mi? İzlenir. Ee, dediğim gibi videoların devamlılığı, sürekliliği siz, tamamen siz güzide kardeşlerimin, e, beğenileri, yorumlarıyla ilgili. Ben nereden tohum alıyorum? Buradan mı? Andırıyor tohum alma yerine de, ürün satma yerine de benziyor. Haritaya biraz daha bakalım. Bir şuraya işaretleyelim. Buraya da tırımızla bir gidelim. Kamyon ne diyorum ben? Şunu da alalım. Tohum satıyorsa gerçekten. Şöyle dönelim buradan. Şu yoldan gidelim de buradan aşağı mı ineceğiz yine? Abi öyle bir yamaç yapmışlar ki baksana. Buradan yavaş gitmemiz gere-, gerekiyor galiba. Ama on numara harita. Şuradaki, e, eğimler falan güzel yani, beğendim. Aa, bakalım. Umarım orada alabiliyoruzdur. Yani işaretlediğim yer balya yeri olduğunu biliyorum da şimdi onun çevresinde belki vardır diye bakıyoruz şu anlık. Bu arada sağ solda haritanın çevresinde şöyle traktörlerin olması güzel. Haritaya canlılık kat. Kımıldatamıyorum ama olsun. Güzel yani. Ne ekeceğimi de bilmiyorum. Bunların hepsi, bunların ne olduğunu da bilmiyorum. Görsellerden fazla anlaşılmıyor. Sağdan girmemiz lazım. Onun dışında harita bayağı orijinal, oyunun kendi orijinal haritasından daha dolu. Bunu söyleyebilirim. Tohum alma yeri mi? Ha, seksek oynayan okul muhtemelen burası. Ha, okula traktörle girdik. Çık abi çık. Burada da bir yol var. Bir bakalım bu, bu yol nereye çıkıyormuş. Bu da balyaların oraya mı çıkıyor acaba? Yani kümeslerin orası. Ee, farklı modlar gelecek. Tabii ki de dediğim gibi sizin beğenilerinize, yorumlarınıza bağlı bu modların gelmesi. Tohum alma yeri okulda olamaz. Saçma olur. Şimdi inek alma yeri var burada. Geç oraları.
Benzin istasyonunun yanında olma ihtimali kaç acaba? Ee, bakıyorum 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 da bulamadım. Yani evet arkadaşlar, tohum alma yeri olmayan harita yapmışlar. Çok güzel. Ee, bir beğeni gelirse güzel olur. Belki tohum gelir, ne bileyim. Tamam, biz devam edelim. Yani böyle akşam da olmaya başladı ve biz hala tohum bulamadık. Haritadan mı alıyoruz acaba, hani bilgisayardaki gibi ya? Balya teknolojisi, hayvan bulan mibzer. Şimdi bilgisayarda ben hangisini alıyordum? Bilgisayarda demişim. Bunu alsam ne olur? Param yetmiyor. Ee, balya teknolojisi. Geçen balya lazım değil. Ağırlık, alçak, kesici, çeşitli araba, bu, bu. Aa, bunlar ne? Patatesle ilgili bir şey muhtemelen. Yani bilgisayarda tohumu belli bir yerden almak yerine e, marketten satın alıyorduk. Ama ve lakin bu modda öyle bir şey yok. Marketten alamıyoruz. Haritanın herhangi bir yerinde de alabileceğimiz bir yer yok. O zaman bu nasıl bir mod abi? Ben anlamadım. Modun yapımcısı ya da modu oynayan herhangi biri ulaşırsa güzel olur. Yorumlar kısmında yazın abi. Ben bu modda Türkçe seri yapmak istiyorum. Oyunu bu modda bitirmek istiyorum belki. Her neyse arkadaşlar, kısa bir video oldu böyle başlangıç tarzı. Hani YouTube'a geri dönüş falan filan. Eğer videomu beğenmişsinizdir, beğenin lütfen. Ben, e, beğenin ki videomuz üste çıksın. Bayağıdır da video atmıyorum zaten. Üste çıksın videomuz. Eskiden YouTube kendi öneriyordu. Hiç beğenin, abone olun falan demiyordum. O yüzden gerek yoktu çünkü abone olan abone oluyordu. Beğenen beğeniyordu. Ee, o yüzden umarım video beğenmişsinizdir. Beğenin yani, işimize yarıyor. Beğenin ki yeni videolar atayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı da tek tek okuyup kalp atmaya çalışıyorum. Instagram adresim açıklama kısmında. Özelden yazmak isteyen arkadaşlara cevap veriyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.